Bizden kurtulur kurtulmaz <laughs> meyhane açmışlar. Herkes delirmiş ya.
O beyindi. Bu da karıcın. Hello. Nereye geldik Murat bu sefer?
Atina.
Biz buraya yeni gelmedik. Geri döndük.
Geri gel.
<laughs> Geri geldik.
Telefonlarımızı falan birazcık bir şarja takalım. Sonra bın.
Sokaklara atıyoruz kendimizi. Anılarımızı tazeliyoruz sokaklarda.
Evet. Geçen sene Haziran ayında gelmiştik. Şimdi 2024 yılının Ekim ayındayız. Yaklaşık bir yıl 3 ay olmuş.
Ben şunları bu arada uzaktan halı zannettim. Arabanın üstündeki şeyleri.
O.
Böcek ha. Burası antikacı. Aa. Bayağı arabaların üstüne sermişler.
Atina güzel ama ya.
Güzel. Peki biz <laughs> nereye gidiyoruz?
En son Mykonos videosunda o kazıklandığımız Gyros'u yemeye gidiyoruz.
Bir de onu geçen seneki videodan belki hatırlayanlar vardır. Biz onu son gün onu çektik mi hatırlamıyorum. Kahvaltıda bile yedik buradaki şeyi.
Kahvaltı yedik aynen.
Suvlaki aşkım, Gyro değil buradaki.
Ha, suvlaki, suvlaki.
Suvlaki. O kadar güzeldi ki ve ilk başta böyle Murat'la ilk yediğimizde kendimize şey yapamadık. Hani bu kebaptan daha güzel diyemedik mi? Sonra ama itiraf ettik yani.
Aynen. Bakalım fiyatı kaç oldu acaba? Enflasyon vurmuş mu? Bir yıl 3 ayda.
Değişmemiştir diye ümit. Ama gerçi Yunanistan'da da yani ekonomi çok iyi.
Ben değişmediğini düşünüyorum nedense.
Olabilir bakalım. Ama resmen ağzım sulanıyor şu an onu düşününce.
Meşhur Monastiraki meydanı. Şimdi de şurada ileride kebapçımız var. Onu yemeye gidiyoruz.
Bu arada benim beklediğimden kalabalık. Çünkü hava inanılmaz.
Evet.
Tam yani maşallah. Geçen sene buraya ilk geldiğimizde Murat hatırlıyor musun? Şakır şakır yağmur yağmıştı.
Of, bu acayip be.
Bizim burada yediğimiz ürün bu bu arada. Pita arası geliyor. Single'ı 3.80, double'ı 6.20. Bakacağız fiyatlar aynı mı? Bence aynıdır diye düşündüm ama
Ben de geçen aynı gibi hatırlıyorum. Değişmemiş yani.
sanki bir tık daha ucuz muydu be?
3.40'tır yani. Yani 40 sent belki gelmiştir.
Belki evet. Bir şey diyeceğim. Pidenin boyutu bir tık küçülmüş mü?
Biraz küçülmüş sanki ya.
<laughs> Daha büyüktü diye ya da bizim o zaman beğenmemizden ötürü mü? Bak aşk yaşıyor.
Kusura bakma, yazamayacağım. Konuşamayacağım.
<laughs> Aşk yaşıyor. Benim de dişim daha iyileşti, yiyebileceğimi ümit ediyorum kocacığım. Çok mu iyi? Hadi ben de hemen yiyeyim o zaman.
Herkes delirmiş ya.
Değil mi? Kendi kendilerine konuşuyorlar.
Çok fazla var.
Yemeğe benim puanım hala 10 üzerinden yıldızlı 10 yani. Hiç değişmemiş. Çok güzel. İnsanı şişirmiyor.
Ekmeği bile böyle ağzında eriyor. Hiç ağırlık yok. Bak double yedim. Sıfır ağırlık. Sıfır.
Birazdan Murat. <laughs>
İnanılmaz bir ürün buldum. Biz erkekler için. Tuvalette dart oynuyorsunuz. Yerim olsa bunu almıştım ha.
Alayım sana. Valla.
Taşıyamayız şimdi ya. Çok büyük, kocaman.
Sen artık hiç çıkaramayız tuvalette.
Aa bak bu iyiymiş.
Ne? Futbol.
22 euro. 800 lira falan. Aa.
Şey, golf.
Bilarda golf. Bu nasıl oluyor?
Evet, bilardo golf arası bir şey olmuş.
Bakayım.
Bilardo şeyi gibi golf ama.
Aynen. Ne yapacağım bunu? Böyle mi gezeceğim?
Murat Flying Tigers'ta kendini buldu. <laughs> Ne bu beyin?
Herkese lazım olan beyin.
<laughs> Kocacığım sen de çok fazla durdu kocacığım, çıkaraman çıkaraman kocacığım. <laughs> O beyindi. Bu da karıcın. Espri nasıl?
<laughs> Aa, yeni anladım ha.
Nasıl espri? Anlamadın değil mi?
Yeni anladım.
Ya var ya, beyin gelince nasıl hemen çalıştı.
<laughs> Evet vallahi güzel.
Biz şu anda geçen senenin birebir tekrarını yapıyoruz. Yine geldik bizim şey mekanına, tavernaya. Ben şarkının başlamasını bekliyorum.
Sen çok mu seviyorsun Saganaki?
Güzel. Buraların da fiyatlarını şimdi değişmiş mi diye anlamaya çalışıyoruz. Mesela Caciki 5.20. Sanki Murat geçen sene 4 civarlarıydı burada.
Geçen sene biz fiyatları hatırlarsan Caciki'den, kahveden bir de bir şey daha vardı.
Evet.
Onlardan şey yapıyorduk. 3.80 civarı falan oluyordu Caciki'ler.
Sanki 3.84 falan artmış.
3.80, 4 küsur. O civar.
Burayı da
5.20 enflasyon vurmuş.
ya işte.
%25 şaka maka değil ha.
Ya işte aynen öyle.
Bela bu ya. Bu enflasyon var ya bela.
Fiyatlar birazcık artmış gibi ama Murat porsiyonlara ne diyorsun?
Hala aynı. Hala güzel.
Bayağı çok.
Tadı da aynı mı? Onu merak ediyorum.
Ya tadı elbet aynıdır ama yani porsiyonu bu kadar büyük gelmesi beni yine mutlu etti.
Evet. Ama geçen seneki gibi kurdeşen dökmeyeyim fazla balık ürünü yemekten.
Evet ya, geçen sene Murat yine birimizin hasta olduğu bir an Murat kırdeşen döktü.
Vallahi sırf kalamar ve midye yedim. Kalamar, midye, ahtapot da yedim, yedim.
Bir de ahtapot, yo ahtapot yedin mi?
Karides yedim.
O Agistre'de hatırlıyor musun? Yedi o midye yaptı seni, o saçma sapan midye.
Midye yaptı evet. Buharda midye o yaptı.
Bizim geçen sene çalan abi dün mü çaldı dedi sana?
Gözde diyor ki yazık yaşlıymış, öldü mü acaba diyor.
<laughs>
Adam da o kadar yaşlı da değil yani.
Ama daha yaşlı gözüküyordu. Cheese Saganaki hakkında fikirlerini alayım.
Bence bir peynirden alınabilecek en büyük verimi almışlar.
Limonlu ben çok sevememiştim.
Şimdi bir parça da limonlu açacağım.
At bakalım.
Ama bence gerçekten peynirlerin şahı. Tulumdan sonra.
Limonlu çok...
Limonsuz daha güzel.
Arkadaşlar 1830'u görüyorsunuz. Murat'ın okuduğu şeye bakın.
1828 yılında yapılan Edirne Antlaşması ile bağımsızlığını kazanana kadar Yunanistan'ın büyük bir kısmı Osmanlı Devleti sınırları içerisindeydi. Bizden kurtulur kurtulmaz <laughs> meyhane açmışlar.
Yunanlılara sen ne soruyorsun kocacığım?
Turkish Coffee.
Hayır. Yüzme biliyor musunuz? <laughs> Bugün bana takside böyle yapıyor. Sorayım mı diyor taksici için, ben anlamıyorum. Ne soracağım? Yüzme biliyor musun? Sorayım, ben böyle baktım anlamadım.
Asla ırkçılıktan falan değil de öyle şakasına yani.
Hintli abilerinle çekiyorum seni Dubai'de.
Şakasına.
Özlemişsindir Dubai. <laughs> Irkçı oluyorum.
Asla ırkçı değilim derken ben.
<laughs> Atina'nın ikinci gününden günaydın. Ben bugün havalanıyorum böyle. Bu arada Zara'ya uyuz olduğum elbise buydu.
Evet.
Şurasında çok küçücük bir şey var. Neyse gözükmüyor. Ben hallettim onu. Şöyle tatlı bir yere oturduk sokakta. Burada bir kahve içecek Murat, ben içmiyorum. Bir kahvaltı yapacağız.
Hemen fiyatlara bakıyoruz.
Hemen kahve fiyatı Americano fiyatına mı bakıyorduk biz?
Ona bak, evet Amerikan da.
Bir şey soracağım. Mykonos fiyatı ama 4-4,5 farkında mısın?
O kadar olsun kahvede 3 euro 4 euro normal.
Bilmiyorum.
Sıkıntı yok.
<laughs> Ya bunlar Murat 101. Hani bunlar o kadar <laughs> Murat 101 ki.
Evet.
Ay bir şey söyleyeyim mi? Bak bu çok anlık oldu. Yanımızda bizim sürekli kamera olsa <laughs> gerçekten her saniye neler yaşadığımı anlarlar. Böyle bakalım yumurta nasıl çıkacak. Doğru kıvamda mı bakalım?
Evet.
Evet. Kocacığım önemli bir şey unuttuk. Puan vermeyi. Kahvaltı yaptığımız yere.
Puan.
Aynı anda veriyoruz.
Tamam.
Her şey dahil.
Tamam.
Her şey içinde.
3, 2, 1, 8.
3, 2, 1, 8,5.
Tamam, yok.
Aşağı yukarı tutturduk. Burada çalışıyor şu anda.
Tamam.
Hermes'e geldik. Böyle bir iki şey vardı, terlik vardı. Onları deneyeceğiz şimdi.
Tamam, sağ ol kardeşim. Hadi görüşürüz. Bye.
Ben bu normal oranlara baktım. Onları deniyorum. Bu kahverengi rengi vardı. Murat'ınki gibi olan çipreden de ben kahverengi istedim de o yoktu. Sanki o sana birazcık dar mı geldi?
Bir tık sanki dar geldi.
I think this one.
Burada hocam Atina market videosu mu?
Evet.
<laughs> Market fiyatları.
0.15 euro su. 4 lira mı? 5 lira.
Türkiye'den ucuz.
5 lira. Türkiye'den ucuz aynen.
Bir de bu güzel bir su bu arada. Bu bizim olduğumuz cadde bu arada alışveriş caddesi gibi. Yani alışveriş derken lüks markaların vesaire hepsinin böyle küçük küçük dükkanları var. Burada da Murda Bey var. Böyle sağlı sollu bütün markaları bulabiliyorsunuz. Kocacığım şu anda neyin fotoğrafını çektin? Nereye geldik?
Memleket hasreti.
Kadıköy Moda'ya geldik.
Aynen şuradan çıktık, sola döndük. Kadıköy Moda'daki alan gibi.
Birebir. Şu dükkanlar bile. Sadece daha sessizi bu cadde.
Bayağı sessiz. Bu mermerler bu arada okumuştum.
Kakay.
3500 yıllık falan bu mermerler. Hiç ellenmemiş.
Yemin et sallıyor musun?
Bunlar. Sallıyorum.
<laughs> Ya Murat ya. Evet gerçekmiş gibi. Ben de bakıyorum mermer yeni gibi duruyor. Şeyden Kale Seramik'ten alınmış gibi. Burada da reklam girdim.
Evet. Plaka bölgesine doğru geldik şimdi. Burada bir kahve içeceğiz, tatlı yiyeceğiz. Belki bir şeyler atıştırırız.
Çok acıktık ya, biraz yorulduk.
Evet, sabahtan beri dolaşıyoruz.
Şöyle, biz geçen sene şimdi burayı gezdiğimiz için Akropolis'e çıktık, gezdik, izleyebilirsiniz. Linki şuraya şuraya koyarız.
Hı.
O yüzden bu sefer böyle daha sokaklarına attık kendimizi, hani sağını solunu görelim diye.
Aynen. Yani lokal gibi.
Evet.
Lokal insanlar gibi takıldık biraz da.
Onu seviyoruz. Artık bunu böyle yapıyoruz. Yani böyle bakmıyoruz nereye gidelim, ne var. Restoran araştırıyoruz maksimum yani.
Aynen öyle. Gidip yaşıyoruz.
Aynen.
Aa, hadi şuraya gidelim gibi oluyor falan. Akropolis. Güzel bir manzara.
Şu an var ya, o kadar iyi geldi ki şunu yemek bana, gözlerim şöyle oldu.
Bir fotoğraf çekecekti, onu bile unuttu.
Aynen. Yok yok, fotoğraf falan çekemem şu an, bunu yiyeceğim.
Akşam yemeğine gidiyoruz bakalım.
Nereye gideceğimizi bilmiyoruz.
Fried calamari kokuyor sanki.
Aa evet. <laughs> Ne alaka, orası şey, sushici değil mi?
Sushici. Fried calamari sushici.
<laughs> Şey, yeni bir üretim. Plaka tarafında Lira diye bir yere geldik. Hello. Böyle tatlı şık bir restoran. İçerisi de var. Biz böyle dışarıda oturacağız. Burada da Murat var. Hello.
Hello.
Çok tatlı canlı müzik var. Bir tane musakka söyledik. Bir de risotto ve risottoya puanım sen söyle.
11. 10 üzerinden 11.
Değil mi? Çok güzel tadı.
Atina'daki ikinci günümüzün şimdi sonundayız. Yarın bir adaya gideceğiz. Burada da geçen sene gittiğimiz Agistri'nin yanında daha büyük bir ada var. Oraya gideceğiz.
Beğenirsek orada kalacağız. Beğenmezsek oradan yine bir Agistri yaparız herhalde.
Agistra'ya gideriz. Büyük ihtimalle orayı ayrı bir video yaparız.
Öyle.
Şimdiden söyleyelim. Videoyu beğenin, kanala abone olun ve
Yorum atmayı da unutmayın.
yer de bu arada çok tatlıydı. Birazcık sadece fiyatı diğer yerlere yüksekti ama bence yani bir deneyim için tatlı, hoş yemeklerini falan ortamı beğendik.
Fazla dediğimizde 1 euro falan fazla diğer yerlerden.
Evet.
Ne bileyim işte musakka bir yerde 8 euro ise burada 9 euro. İşte caciki 5 euro ise 6 euro falan.
Genel olarak ama güzeldi. Atmosferi vesaire beğendik.
Beğendik bayağı.
O zaman bu videoyu burada kapatıyoruz.
Kapatalım.
O zaman görüşmek üzere.
Şöyle bir yapalım.
Bugünü kapatamadık henüz çünkü otelimizin en üst katı terasına çıktık. Ve yine Akropolis manzarası varmış. Fark etmemiştik biz bunu.
Evet, odadan gözükmüyor çünkü bu sefer. Ama tepeden gözüktü.